Pectus excavatum'da nuss ameliyatı dediğimiz minimal invaziv yöntemle yapılan ameliyat nasıl yapılıyor? Bu ameliyatı yapmak için bir ekipmana ihtiyacınız var. Bu ekipmanın içerisinde bir hastaya model olarak kullanacağınız, hastaya kullanacağınız barın bir ön modeline ihtiyacınız var. Bu da alüminyum template'ler, alüminyum modeller. Biz bu hasta için şu uzunlukta bir barı kullanmayı kararlaştırdık ve bu barın template'i de mevcut, template'i de alüminyum modeli de bu. Önce bu template'i hastayı nasıl düzeltmek istiyorsak ona göre bir şekil veriyoruz alüminyuma. Hastada şöyle bir düzeltmeyi öngörüyoruz. Hastanın göğüs kafesi düzeldiği zaman böyle olmasını istiyoruz. Biz arzu ediyoruz. Çünkü göğüs kafesinin çökük olduğunu varsayın. Ve sonra bu template'e göre aldığımız aynı boydaki barı gördüğünüz gibi büküyoruz. Aynı bu modele göre bakın birebir bükülmüş gibi. Bükme işlemini de şurada göstereceğim bir el bükücüyle yapıyorsunuz. Çelik olduğu için nikelle yumuşatılmış bir çelik. O nedenle her şekil verebiliyorsunuz elinizde. Bu şekli verdikten sonra modelle işiniz bitiyor. Onu bırakıyorsunuz. Bükümü tamamladık. Bükücüyle bırakıyoruz, el bükücüyü. Gördüğünüz gibi modelimiz artık bara şekil verdi ve bar göğüs kafesine yerleştirildiği zaman göğüs kafesini bu şekilde düzeltecek. Bundan sonraki işlem ameliyat işlemi. Ameliyat için biz hastaya bir kılavuz kullanıyoruz. Bu kılavuzu video torakoskopla göğüs kafesi içerisinde bir delikten kamera giriyoruz içeriye ve kamera içeride kılavuzu bir delik açıp kılavuzu sokuyoruz göğüs kafesine ve akciğere ve kalbe zarar vermeyecek şekilde kılavuzun ucu gördüğünüz gibi hafif küntleştirilmiş bir çelik. Karşı tarafa geçiyoruz ve karşıda göğüs kafesine barı koymayı düşündüğümüz kemik aralığından, kaburgaların arasından ciltten çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi yerleştirdik. Kılavuzumuz kanalı oluşturdu ve bu kılavuzu yerleştirdiğimiz kılavuzun ucuna barı bu kılavuzun geçtiği yere yerleştirmek için kullanacağımız ekstraforu, yani bildiğimiz basit bir ipi bağlıyoruz kılavuzun ucuna ve kılavuzu bu ipi bu kanala yerleştirmek üzere geri çekiyoruz. Gördüğünüz gibi ip bu kanalda kaldı. Kılavuzu açıyoruz düğümü ve kılavuzdan da işimiz bitiyor. Şimdi barı bu açtığımız kanala yerleştirmek kalıyor. O nedenle barı yerleştireceğimiz şekilde alıyoruz. Ucunu bu ekstraforla bağlıyoruz.
Gördüğünüz gibi ucunu ekstrafora bağladık ve ekstraforu diğer taraftan çekerek aynı olta gibi bu kanala barımızı yerleştiriyoruz. İple işimiz bitti. Ekstraforu çözüyoruz ve bar göğüs kafesi içinde ama düzeltilmemiş durumda. Çeviriciyi alıyoruz ve çeviriciyle, çünkü şiddetli bir basınçla karşılaşabiliriz, deformitesi var. Çevirerek göğüs kafesini düzeltiyoruz. Çeviriciyi bırakıyoruz, çıkarıyoruz. Daha sonra bar dönmesin diye barın ucuna da aynı gördüğünüz gibi kelebeği yerleştiriyoruz ve kaburgaların üstüne kelebeği oturtarak barın tamamen göğüs kafesini düzeltmesini ve dönmesini engelleyecek şekilde kılavuzu sabitliyoruz. Herhangi bir şekilde kelebeği veya barı kaburgalara dikmiyoruz. Sadece kelebeği kaslara dikerek hafif oynamasını engelliyoruz. Aynı şekilde barın ucundaki delikleri de her iki taraftan kasa dikerek ufak tefek hareketlerini engelliyoruz. Bu kilitlendiği için herhangi bir şekilde göğüs kafesinin de dönme yapmıyor bar. Göğüs kafesini düzeltmiş oluyor. Şiddetli bir basınca karşı bu çeliğin verdiği dirençle deformiteyi düzeltiyor. Mükemmel bir ameliyat çünkü iki tane delikten yapılmış. Herhangi bir kaburgaya telle tespit söz konusu değil. Ve bu şekilde ameliyatı bitiriyoruz. Eğer bir ilave bar daha gerekirse bir kot üstünden veya bir iki kot üstünden ikinci bir barı da aynı yöntemle takıyoruz.